Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzu da av tüfeklerine ve mekanik yapılarına ayırdık. Bugün genç bir arkadaşımızın, genç bir avcı arkadaşımızın av tüfeğini kendisinden aldık ve sizlerle sökeceğiz, parçalayacağız. Av tüfeğimiz Stoeger M2000 Deluxe ismiyle bilinen, her ne kadar M3000 gibi, M3500 gibi ördek avına da çok müsait, süper magnum modellere kadar ve pek çok haliyle çeşitli kamo tiplere kadar modeline göre imal edilmiş olan bir Stoeger serisinin özellikle her tür avda, kuş avı, tavşan avı vesaire her tür avda gayet yüksek performans göstermiş olduğu rahatlıkla söylenen ve kabul edilen ve bu anlamda bizi de gayet memnun etmiş bir av tüfeği. Tüfek standart bir av tüfeği tavsiye eder misiniz şeklinde soran pek çok kullanıcıya ve pek çok av tüfeği ve silah severe özellikle tavsiye ediyor olduğumuz düz bant 71 santim uçtan mobil şoklu standart 12.76 1050 bar Magnum diye de tarif ettiğimiz bir av tüfeği modeli. Özellikle mükerrer atışlarda ve magnum atışlarda bizi gayet rahat ettirmiş, mükerrer atışından gayet memnun kalmamızı sağlamış, gayet güzel bir körüklü omuzluk ile beraber müşteriye sunulan, aynı zamanda gayet güzel bir ahşabı olan ceviz kundak bir model. Özellikle her tür açıda parlamaya yol açmayan fiber optik arpacık veya bazı kullanıcılar selektörlü arpacık şeklinde tarif ettiği arpacığıyla gayet güzel atış imkanları sağlayan ve güzel tasarlanmış bir tüfek. Şimdi gelin tüfeğimizi bir sökelim. El kundağı namlu grubunu aldığımız zaman bunun içindeki iki tane çelik pul dahil düşürmeden, kaybetmeden söküyoruz, takıyoruz.
Eskiden kinetik mekanizmalı av tüfeklerinde icra yayı hep dipçiğin içinde çıkardı. Sonradan icra yayı ön tarafta haznenin dışında olan kinetik av tüfekleri çıktı. Hatırlanır ki daha önceki bazı videolarımızda sökmesini, takmasını ve temizlemesini de gördüğümüz daha farklı bir model üzerinde çalışmıştık. Bu da gene aynı tip bir tüfek. Buradan hafif şöyle bir dokunmayla kurma kolunu rahatlıkla aldığımız andan itibaren buradan kurdurma çubuğu, icra yayı ve gördüğünüz gibi mekanizmayı rahatlıkla sökebiliyoruz. İçini temizleyip kurma kolunu taktığımız anda dikkat ederseniz tüfeğin ne kadar kolay da monte edildiğini görüyoruz. Arkadaşlar bu mekanizmalardan bu yana gerçi kinetik av tüfeği mekanizmasının çıkışıyla beraber av tüfeklerinin mekanizma sayısı gazlı tüfeklere göre daha doğrusu parça sayısı bir miktar düşmüş olduğu için hep bahsedilen parça sayısı düşmüş, kolay sökülen, takılan bir av tüfeği yapısını haliyle görüyoruz. Bu şekilde namluyu el kundağının içine koyup şuradan bastırıp yerine rahatça oturtabildiğimiz an itibariyle fark ettiğimiz şey aynı zamanda tüfeğin ne kadar kolay monte edildiği. Oysa pek çok av tüfeğini sökerken takarken belli bir kasıntı görüyoruz. Şimdi bir tüfekte ve serisinde eğer bu şekilde çok rahat sökülüp takılma olayını gördüğümüz zaman işte orada dikkat etmemiz gereken şey aynı zamanda standartizasyonun ne kadar yüksek olduğu. Ve buradan yüksek kalite bir fabrikasyon imalatla banttan çıktığını da söyleyebiliyoruz. İçinde artı şeklinde köşeli bir gövdeyle yapılmış olan takozu şuradan koyup bastırdığımız anda tüfeğin haznesini 4'ten 2'ye, haliyle tüfeğin kapasitesini 4+1'den 2+1'e düşürmek suretiyle aynı zamanda resmi mevzuata uygun bir şekilde arazide taşımak ve avda kullanmak gibi bir aynı zamanda imkana kavuşuyoruz. Kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. Arazide yaptığımız atışlarda bile dikkat ederseniz ekseriyetle hep tüfeklerimiz 2+1.
Bunu buradan kapatıyoruz. Çok fazla sıkmadan pek çok acemi kullanıcının ve avcılığa ve atıcılığa yeni başlayan pek çok kişinin yaptığı en temel hatalardan biri el kundağının üzerindeki bu kapamayı çok sıkı sıkmaktır. El kundağının ezilmesine, sonra da tüfeğin kasıntı yapmasına ve tutukluk yapmasına neden olurlar. Bu sebepten dolayı rahatlıkla açabileceğimiz tatlı sert bir kapama gayet yeterlidir. Tüfek aynı zamanda burada gördüğünüz uçtan mobil şokları şok tüplerinin içerisinde kullanıcıya takdim edilen bıldırcın, domuz, keklik, çulluk, tavşan, tahtalı, öbür tarafta ördek, kaz gibi özellikle ana av grupları dahil olmak üzere ve kurşun atışında 5 çentik kullanmak üzere çeşitli şok seçenekleriyle ama gerek usta avcılardan görüş almak, gerekse kitabınızın kitapçığının kullanım kılavuzunu da okuyarak ve öğrenerek ama şok seçimiyle beraber gramaj seçimine de dikkat etmek suretiyle her mevsimde her türlü avda rahatlıkla saçma dağılımı ayarlaması yaparak kullanabileceğimiz standart bir av tüfeği. Aynı zamanda işte o yüzden 71 santim namlusu olan standart tip av tüfeklerini tavsiye ediyoruz. Çünkü bize her tür avı rahatlıkla yaptırabiliyorlar. Bu yüzden aynı zamanda avcılar ve atıcılar yeni başlayacak bir kişiye ilk tavsiye edebileceğimiz tüfek ister istemez gördüğünüz gibi 71 santim namlusu olan standart bir av tüfeği oluyor. Son bu uyarı daha. Her ne kadar bu tüfekte başımıza gelmemiş olsa bile, yaşamamış olsak bile, icra yayı yumuşak, mekanik yapılarda belli bir kilitlenme sorunu her ne kadar yaşanmış olsa bile standart bir av tüfeği olarak ister istemez tavsiye etmek zorundayız ki biraz darbeli çekip bırakmak en mantıklı yol. Çünkü bazı yarı otomatiklerde ister istemez döner başlıkta belli bir kilitlenme problemi yüzünden zaman zaman belli tutukluk yapmalar yaşanmıştır. Ama her ne kadar bu tüfek bize yaşatmamış olsa bile, videolarımızı incelediğimiz diğer markada yaşatmamış olsa bile standart bir tavsiye olarak dile de getirmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu konuyu gayet detaylı bir şekilde inceledikten sonra Gelin bu videoyu da bu şekilde bitirelim. Her zaman dediğimiz gibi avcı ve atıcı dostlarımıza kazasız belasız günler ve avlar dileyelim. Ebedi dostluklar dileyelim. Çok uzun bir video serisiyle karşınızda olduk. Pek çok soru cevaplandırdık. Pek çok videomuzu özellikle sorulan sorulara ayırmak durumunda kaldık. Emin olunuz daha da yapacağız videolarımızı ve kendimizi yenileyerek karşınıza çıkmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.